Şey yapacaklar. Ondan sonra diyecekler ya işte buradan kazma, buradan bilmem ne yap, bunu teker teker.
Evet, evet.
He.
Bak duvar, es, bu bir şeye bağlıymış ha bak.
Evet, evet,
Yani burada ama bak
Bir
evet.
içeride tabii.
yapıya bağlı belli. Evet. O küpeli havuzun olduğu yer değil mi?
Dengeli havayla küpeli onun suyunu kullanıyorlar.
Diyarbakır'da on altıncı yüzyıl dönemlerinden kayıtlara göre yüz otuzu umumi, üç yüzü üzerinde de özel çeşmelerin olduğu kayıt altında. Fakat günümüze bugüne kadar otuz üç tanesi yetişmiş. Diyarbakır'da birkaç tanesi Lale Bey Çeşmesi, Zincirliye Medresesi Çeşmesi, Sahab-, Sahabe Paşa Camisi, İbrahim Bey Çeşmesi, Arap Şeyh Cami Çeşmesi gibi, Hasırlı Çeşmesi gibi e, çeşmelerimiz mevcuttur. Bunlar şu anda e, aktif değiller. Biz bunları işte peyderpey ilkinde beş tane olmak üzere e, şu anda projeleri hazırlanıyor. Doğal, e, kendi mevcut e, doğal e, orijinalliğine uygun olarak projeleri ve kuruldan gerekli izinler alındıktan sonra.